Ecele doğru. Hayat kapısından tek tek. Her giriş ecele doğru. Toprakta sürünür bebek. Her karış ecele doğru. İster yürü, ister bekle. İster çıkart, ister ekle. Geç kaldım diye gam çekme. Her varış ecele doğru. Ayaklar zemine değer. Analar yavrusun döyer. Kalpten damara kan yağar. Her vuruş ecele doğru. Yürü, koş, uyu, otur, kalk. Yukarı bak, aşağı bak. Dört yana dönmeyi bırak. Her duruş ecele doğru. Bir el yapar, bin el bozar. Gün alçalır, gölge uzar. Önü kundak, sonu mezar. Her yarış ecele doğru.